Selamünaleyküm arkadaşlar. 23. bölüm ile devam ediyoruz. Yusuf'u yursilu ila Yakube. Önceki bölümde biliyorsunuz sır açığa çıkmıştı artık. Yusuf Aleyhisselam'ın kardeşleri onun Yusuf olduğunu öğrenmişlerdi. Bundan sonrasında ise bakalım neler olacak. Yusuf'u yursilu ila Yakube. Ersele yursilu göndermek demek. Yusuf gönderiyor. İla Yakube, Yakub'a gönderiyor. Yani elçi gönderiyor. İştake Yusuf'u ila likai Yakube. İştake ila ikisi beraber kullanıldığı vakit özlemek, arzulamak anlamında. Yusuf arzuladı. İla likai Yakube, Yakup ile karşılaşmayı arzuladı. Karşılaşmayı istedi. Ve keyfe nasıl la yeştaku arzulamasın ileyhi Yakup Aleyhisselam'ı ve kad talel firaku. Firak demek ayrılık demektir. Ayrılık. Ve kad tale uzadı demek. Uzadı. Kat sayesinde biliyorsunuz kesinlik demek bu. Geçmiş zamana olduğu vakit. Vakat talel firaku şüphesiz ayrılık uzamıştı. Nasıl Yakup Aleyhisselam'ı özlemesin. Ve limâze niçin yasbiru sabretsin el an şu an ve kad zahara sirru şüphesiz ki sır da açığa çıkmıştı. Ve keyfe yatibu lehu şerabu ve taamu. Ve keyfe nasıl yatibu güzel gelsin lehu ona eşşerabu içecek ve taamu ise yiyecek demek. İçecek ve yiyecek nasıl ona güzel gelsin. Ve ebuhu biliyorsunuz şuradaki vav vav haliyedir. Yani şu durumda iken ebuhu babası la yatibu lehu şerabun ve la taam ve la menam. Babasına la yatibu lehu güzel gelmiyorken şerabun içecek ve la taamun ve yiyecek ve la menam, menam ise uyku demek. Ne bir uyku ne bir yiyecek ne de bir içecek babasına güzel gelmiyorken Yusuf Aleyhisselam'a nasıl güzel gelsin? Kad inkeşefe sirru şüphesiz ki sır ortaya çıktı. İnkeşefe yenkeşifu inkişaf bir şeyin ortaya çıkması, açığa çıkması demek. Kad inkeşefe sirru sır açığa çıktı. Ve kad zahara sirru sır ortaya çıktı. Ve kad eradallahu en tekarra aynu Yakube. Ve kad şüphesiz ki eradallahu Allah istedi en tekarre karre yekarru aydınlanmak demek. En tekarra aynu Yakube, Yakup Aleyhisselam'ın gözünün aydınlanmasını istedi. Takarra aydınlanmak. Aydınlanmasını istedi. Ve kâne Yakubu, Yakup Aleyhisselam kad amiye. Amiye gözlerin görmemesi, kör demek. Min kesretil bukai vel huzni. Min kesreti çok yapmaktan dolayı. El bukai çok ağlamaktan dolayı. Buka ağlamak demek. Vel huzn ise üzüntü demek. Çok ağlamak ve üzüntüden Yakup Aleyhisselam'ın gözlerinin feri inmişti. Yani görmüyordu artık. Oğul sevgisinden, çocuk sevgisinden bu duruma düşmüştü. Fekale Yusuf'u, Yusuf Aleyhisselam dedi. İzhebu bi kamisi. İzheb demek git demek normalde. İzhebu gidin demek. Şuradaki B sayesinde İzhebu bi götürün, bi kamisi gömleğimi götürün. Hâzâ bu gömleğimi götürün. Feelkuhu ve onu atın. Ala vecihi ebi babamın yüzünün üstüne atın, bırakın anlamında. Ye'ti basiren görüşünü getirir. Ye'ti basiren yani görür anlamında. Artık gömleğimi götürün, babamın yüzünün üstüne atın. Görüşü geri gelir, görmesi geri gelir. Ve'tuni bi ehlikum. Eta ye'ti gelin demek. İtu gelin demek. Bi sayesinde bu da getirin demek. Bi ehlikum ailenizi getirin. Ecmaîn topluca yani tümünü hepsini getirin diyor. Ailenizi bana getirin. Demek ki bu sayede artık Yusuf Aleyhisselam ne yapacak? Gömleğini götürüyorlar Yusuf Aleyhisselam'ın ve sonrasında o gömleği götürüp Yakup Aleyhisselam'ın yüzüne attıkları vakit görmesi geri gelecek ve sonrasında diyor ki işte bütün ailenizle beraber gelin artık. Çünkü sır açığa çıktı, sır meydana çıktı artık. Bundan sonra bir şey gizlemenin artık durumu kalmadı, öyle bir lüzum kalmadı. Ondan dolayı sır açığa çıktıktan sonra getirin diyor. Peki bakalım 24. metinde Yakubu inde Yusuf'e. Yakup Yusuf'un yanında diye devam ediyor. Bunu da okuyalım. وَلَمَّا سَارَ الرِّجَالُ بِقَمِيسِ Yusuf'e. Sare gitmek demek. Yusuf'un وَلَمَّا dığında demek biliyorsunuz. Sara ricalu adamlar gidince bi kamisi Yusuf'e Yusuf'un gömleğiyle gidince ila Kenan Kenan'a gittiklerinde ehasse hissetti. Ehasse hissetti. Yakup raihate Yusuf'e Yusuf'un kokusunu hissetti. Raihat koku demektir. Onun kokusunu hissetti. Ve kâle ve dedi ki inni şüphesiz ki ben le ecidu riha Yusuf Yusuf'un kokusunu buluyorum. Yusuf'un kokusunu duyuyorum. Kalu dediler ki tallah Allah'a yemin olsun inneke sen lefi dalalikel kadim eski delaletindesin. Delalet doğru yolda olmayan yani bilinmezlik diye söyleyebiliriz. Sen eski delaletindesin, eski bilinmeyen cahilliğindesin diye Yakup Aleyhisselam'a söylüyorlar. Velakin fakat kâne Yakup, Yakup Aleyhisselam sadiken dürüsttü. Felemma encâ'el beşiru. Felemma dığında encâ'el beşiru, beşir demek müjdeleyici geldiği vakit elkahu ala vecihihi. Yakup Aleyhisselam'ın yüzünün üzerine attı. Elkahu buradaki hu elkal kamise yani gömleği attı. Vecihi'deki hi ise Yakup Aleyhisselam'a döner. Yani gömleği Yakup Aleyhisselam'ın yüzüne attığı vakit fertedde basira görüşü geri geldi. İrtedde geri dönmek, geriye dönmek anlamında.
Geri gelmek anlamında. Kale dedi ki elem ekul lekum, ben size demedim mi? İnni şüphesiz ki ben e'lemu biliyorum minallahi Allah katından olanları ma la ta'lemun sizin bilmediklerinizi biliyorum diye size söylemedim mi? Kalu dediler ki ya ebana estağfir lena. Ya ebana ey babamız, istağfir demek dua et yani bağışlanmayı dile. Lena bizler için, zunubena günahlarımızı, zembun zunubun günahlarımızdan bağışlanma dile. İnna şüphesiz ki biz kunna olduk, hatiine hata edenler olduk. Burada kardeşler artık itiraf ediyor. Diyor ki bize bağışlanma dile. Kale dedi ki sevfe estağfiru lekum rabbi. Sevfe ileride estağfiru lekum size sizin için bağışlanma dileyeceğim Rabbi Rabbimden. İnnehu şüphesiz ki Allah huve Allah el gafurur rahim. Gafur çokça bağışlayandır. El rahim merhamet sahibidir, merhamet edendir. Ve lemme vasala Yakubu, Yakup aleyhisselam ulaştığında ila Mısır'a, Mısır'a istakbelehu Yusuf. Ve lemme vasala Yakubu ila Mısır'a istakbelehu Yusuf. Düz okuduğumuz vakit bunu geçiş yaparız. Ama burada açıkladığımız için ayrı ayrı okuyoruz. Yakup aleyhisselam ila Mısır'a, Mısır'a ulaştığında istakbelehu Yusuf, Yusuf onu karşıladı. İstakbele yestakbilu karşılamak demek. Ve la tes'el an ferahihima ve sururihima. Ve la tes'el sorma an ferahihima. Ferah demek sevinç demektir ve surur demek mutluluk demek. Eş anlamlılar bunlar. İkisinin sevincini ve mutluluğunu sorma. Yani o derece hani o kadar mutlular ki burada çünkü biliyorsunuz bu hikaye hani hikaye anlatıyor karşıdakine. Burada diyor hani mutluluklarını sorma, o derece çok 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 mutlu bir durumdaydılardı. Ve kâne yevmen meşhûden fi Mısra ve kâne yevmen mübareken. Ve kâne yevmen o gün şöyle bir gündü. Nasıl gündü? Meşhuden. Meşhud demek şehadet edilen, yani herkesin gördüğü bir gündü. Fi Mısır'a, Mısır'da ve kâne yevmen mübareken ve mübarek bir gündü. Ve rafa'a Yusufu ebeveyhi alel arşi. Yusuf aleyhisselam rafa'a kaldırdı. Ebeveyhi anne babasını alel arşi tahtın üzerine kaldırdı. Ve vaka'u kulluhum sücceden li Yusuf. Ve vaka'u hepsi oldular. Kulluhum hepsi tabi sücceden secde eder oldular. Li Yusuf'e Yusuf aleyhisselama secde eder oldular hepsi. Ve kâle Yusuf, Yusuf aleyhisselam dedi. Hâzâ te'vilu rü'yaye. Bu benim rüyamın tevili. Min kablu önceden olan rüyamın tevilidir. Kad cealeha şüphesiz ki Rabbim o rüyayı yaptı. Rabbi hakka neye dönüştürdü? Hakka yani gerçeğe dönüştürdü rüyamı. İnni şüphesiz ki ben ra'eytu görmüştüm ehade aşere kevkeben ve şemse vel kamer. Ben 11 tane yıldız, güneşi ve ayı görmüştüm. Ra'eytuhum li sacidin. Hepsi bana ne yapıyorlardı? Secde ediyorlardı. Bunu Yusuf Aleyhisselam artık anne babasını arşa kaldırarak bu rüyanın gerçekleşmesini sağlıyor ve Allah'a hamd ediyor tabii ki. Ve hamide Yusufullah'a hamden tayyiben kesira. Ve hamide şükretti, hamd etti Yusuf Allah'a hamden tayyiben, iyi bir şekilde, yani güzelce, kesiren çokça, güzelce Allah'a hamd etti. Ve şekere Yusufu ala zalike, Yusuf Aleyhisselam bunun üzerine şükretti. Şükran azima, büyük bir şekilde şükretti. Ve bakiye Yakup, Yakup Aleyhisselam kaldı. Ve alu Yakup, al demek aile demektir. Yani Yakup Aleyhisselam'ın ailesi de kaldı. Fi Mısır'a, Mısır'da zamanen tavila, uzun bir müddet kaldılar. Ve mate Yakubu, Yakup Aleyhisselam vefat etti. Ve zevcuhu, ve hanımı da vefat etti. Fi Mısır'a, Mısır'da hanımı da vefat etti. Demek ki geldikten sonra artık hasret bitiyor, birbirleriyle kavuşuyorlar ve Yakup Aleyhisselam ve hanımı uzun bir süre Mısır'da kalıyorlar ve orada da vefat ediyorlar. Sonrasında bu 25. metni bir sonraki derse bırakalım. Yusuf Aleyhisselam'ın son metni olacak. Husnul Akibe diye, güzel sonuç diye. Bundan sonrasında Yusuf Aleyhisselam'ın hikayesi de bir sonraki dersimizde inşallah bitireceğiz. Bundan sonraki hikayelere geçeceğiz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı mutlaka unutmayın. Kanala abone değilseniz olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sorunuz, görüş, öneriniz varsa yorumlarda belirtmeyi asla unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.